Neden aşık olduğumuza dair pek çok teori var. Kimisi insanoğlunun üreme gibi fiziksel temel ihtiyaçları nedeniyle ortaya çıktığını iddia ediyor. Kimisi de bağlanma gibi ruhsal bir ihtiyaç olduğunu vurguluyor. Aşkın amacını tam olarak nasıl ve neden gerçekleştiğini bilmesek de aşk varoluşumuza değer katar ve nörobiyolojik bir olgudur. Aşık olduğumuzda beynimizde neler olduğuna bir bakalım. Ben Doktor Aslı Kazgan, psikiyatri alanında videolar hazırlıyorum. Aşk temelde beynimizin limbik sistem dediğimiz ilkel bölgeleriyle ilişkili. Ödül merkezimiz burada. Hatırlarsak bize zevk veren, keyif veren her şey ödül merkezimizden dopamin salgılatırdı. Ödül merkezi aynı zamanda bağımlılıkla ilişkilidir. Eğer burayı alkol, uyuşturucu gibi yapay ödüllerle uyarırsak bağımlı olabiliriz. Aşık olduğumuzda da ödül merkezimiz dopamin bombardımanına uğruyor. Kendimizi iyi ve yükselmiş hissediyoruz. Beyin görüntülemelerinde sevdiğimiz birisinden bahsederken beynimizin bu bölgesi ışıldıyor. Görüldüğü gibi aşk keyifli, ödüllendirici ve bir miktarda da bağımlılık oluşturan bir deneyim. Ödül merkezine katkıda bulunan diğer yapılar amigdala, hipokampüs ve prefrontal korteks. Amigdala duygu merkezimiz, özellikle de korku. Eğer amigdala sakinse kendimizi güvende hissederiz. Sevdiğimiz birisine baktığımızda amigdala aktivasyonu azalıyor. Bu sevdiklerimizin yanında güvende hissetmemizi açıklayabilir. Aynı zamanda akıl yürütme, yargılama ve mantığın merkezi olan prefrontal korteks aktivitesi de azalır. Bu da sevdiğiniz kişiye karşı yargılamada esnek, eleştiride gevşek davranmanız anlamına gelir. Kişinin eksiklerini ve kusurlarını görmeyiz. Aşkın gözü kördür cümlesinin bilimsel temeli bu. Aşk ilk zamanlarında beynimizde bir kriz tepkisine yol açarak stres hormonu olan kortizolü yükseltir. Yüksek kortizol serotonini baskılar. Bu zihnimize gelen istemsiz düşünceleri, takıntılı düşünceleri arttırır. Zihnimizin sürekli aşkla ve aşık olduğumuz kişiyle meşgul olmasına neden olur. Aşık olduğumuzda hipotalamustan bağlanmada etkili olan oksitosin ve vazopresin hormonları da artar. Oksitosin bağlılık, memnuniyet, sakinlik ve güven duyguları ile ilişkili. Vazopresin de güven duygusuyla ilişkili. Uzun vadeli tek eşli ilişkiler üreten davranışlarla bağlantılıdır. Bu süreçler temel olarak romantik tutkulu aşkta da böyledir, anne sevgisinde de böyledir. Temelde aynı olsalar da ikisi arasında ufak farklılıklar var. Romantik tutkulu aşk, az önce bahsettiğim gibi beynin ilkel yapılarıyla daha fazla ve bağımlılık olgusuyla daha yakın ilişkili. Anne sevgisi gibi bir sevgi ise bağlanma hormonları ve beynin gelişmiş yapıları, üst bilişsel fonksiyonlar romantik aşka göre daha fazla işin içerisinde. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.